Ne oldu? He? Ne bekliyorsun? Sen ne bekliyorsun? Onlar orada ne bekliyorlar? Bak şimdi çağıracağım, acaba ne yapacaklar? Pis, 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 pis. Bak. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Acıktınız mı? He? Acıktınız mı? Hadi, hadi mama yiyelim. Zorba ama mamanın üzerine de oturulmaz oğlum. Gel. Gel. Şu taraftan ye gel. Hah. Allah Allah. Şuna bak, mamanın üzerine doğru yatmış kız yemesinler diye gene. Bak ona bak. Kırpık da orada. Kırpık. İyi sen orada dur Kırpık dur. Günaydın, hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız eh, ben de iyi olmaya çalışıyorum. E, saat şu an sabah e, dokuza geliyor. Abdullah'ı gönderdim. E, on buçukta yine havuzumuz var. Yine Rüzgar'ımla çarşıya ineceğiz. Ama dedim ki uzun zamandır dible yapmamıştım. Böyle bulgurdan dible yaparız ya, işte mancarlısı olur. Mancar derken karalahana. Karalahanası olur, işte pazılısı olur. Böyle e, sirken mancarlı, darı mancarlısı olur. Bundan şey yapayım dedim öğlen kendime. Şu sıra gene böyle dikkat etmeye çalışıyorum. Ama sadece çalışıyorum. Ne kadar yapabiliyorum bilmiyorum. Ee, şey yapayım dedim. Dible man, man, kız bunun adı neydi? <laughs> Şeyden, darı mancarından dible yapayım dedim. Ee, biraz toplayacağım. Bizim büyük ihtimal bugün eve gelmemiz öğleni bulur. Büyük ihtimal yani on iki buçuk falan. Hatta Abdullah'la dedim ki senle dedim haberleşiriz de dedim. Eğer dedim hani şey yapamazsak, biz yetişemezsek artık öğlen yemeğine gelmezsin dedim. Ee, ona göre biz tabii öğleni bulacağı için bunları suya bastıracağım. Çok kum toprak topluyor bu. Aynı bildiğin ıspanak gibi olur böyle. Kediler de peşime gelmişler de bir çıtırtı var, o ne diyor. Ondan sonra bunu dedim suya basarım güzelce şöyle sirkeli suya. Bu bütün isinden, kirinden, pisinden arınır. Ben de şöyle mis gibi bir dible yaparım kendime. Büyük oğlan da yiyor. Ufak oğlan ağzına sürmez. Kız git. Şey, e, Abdullah ağzına sürmez ama bak bu ya bu ot nasıl yenmez ya, baksana. Kapak resmi de alayım dur. Kapak resmi alıyorum diye videoyu durdurdum. Çok güzel oldu. Vallahi bakar mısın ne kadar güzeller değil mi? Bak kedileri göstereceğim sana. Ağaca tırmanıyorlar. Bu kadar yeter mi ki ya? Yeter herhalde değil mi? Ay biraz sağ alayım dur. Ama sonra küskün oluyor, yenmiyor işte. Dur şurada gözümün önünde bir tane daha var. Bunu da alayım da. Köküyle geldi. <laughs> Bak köküyle geldi. Ay bakar mısın? Hmm. Dediğim gibi suya bastırayım ben bunu. Kız kocaman olmuş ağaç gibi bak.
Tohumu bile kaçmış, görüyor musun tepesindeki tohumu? Ama ben sana orada bırakmam. Gel. Bak. Ay çok güzel oldu. Kedileri göstereceğim sana. Yerde gökte yer kalmadı, ağaca tırmanıyorlar bak. Doydular az önce, keyifleri yerine geldi ya. Selamlaşmadan orada da bir giriş oldu, artık idare ediversin. Bak. Ha, hepsi ağaçtan inmiş bak. Şimdi bak, hepsi bir yere sinmiş bak. Bak görüyor musun? Bak, ağacın altına saklanmış. Bu burada odun kemiriyor. Bak. Az önce panda ile anası da buradaydı bunların. Nerede ki acaba onlar? Panda? Pıs, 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 pıs. Neredesin? Bak panda orada, bak bak görüyor musun? Oradan doğru beni kesiyor bak. Pıs, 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 pıs. Gel panda gel. Bak anası da arkada. Hiç beni yalnız bırakmıyorlar inan ki. Neyse, mancarlarımın güzelliğine, hele mancarlarımın güzelliğine. Döndüreyim bir daha. Heh. Şimdi e, Rüzgar'ı uyandıracağım. Vallahi evde aslında hiç işim yok. Yani işim yok derken dünkü havuza gitmeden önce evi toparladım. Akşam da toplayayım. O ne kız? Fasulye şeysiymiş. Akşam da evi şöyle e, toparlayıp öyle yattıydım. Mutfağı falan toplamıştım zaten. Öyle bacım, evde işim yok. Rüzgar'ı kaldıracağım. Kahvaltı yaparsa yapar, yapmazsa artık çıkışta ona bir şeyler şey yaparım. E, yediririm. Havuza gideceğiz. E, oğlumu kaldırayım, bunu suya basayım. Ondan sonra doğru çarşıya. Ne yapayım bacım, ne yapayım? Spor yapayım diye götürüyorum işte. Bak yine bahçeyi birbirine kattılar. Bahçeyi birbirine katıyorlar. Neyse. Hadi gidelim. Güzelce şöyle suya bastım. Biraz daha şu su şey yapacağım şimdi üzerine. Bak. Görüyor musun bak dibinin kumunu? O kadar çok kum bırakır anlatamam sana. Üzerine biraz da sirke koyacağım şimdi. Bu böyle sirkeli suda beklesin, iyice arınsın. Sonra tabii ki aşağıdan gelince mis gibi bir dible ne iyi gider. Ay tüh. Allah rahmet eylesin. Allah'ım rahmet eylesin. Tüh. Ay teyzeleri, bize şimdi babamızdan mesaj geldi. Benim oğluşumun e, futbol kulübü için lisans alabilmesi için bugün sağlık raporu, vesikalık fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, nüfus cüzdanı örneği almamız gerekiyormuş. E biz de ne yaptık? Saat dokuz buçuk. Hemen çıktık evden paşamla, kaldırdım onu, uyandırdım. He? Evet annem, dokuz buçuk saat. Havuza girmeden önce halledelim diyorum şeyleri. Ee, o işlemleri. Şimdi hemen şeye götüreceğim. Bizim aile hekimine.
Şimdi şey olacak mı?
Ne anneciğim? Alabileceğiz tabii. Ben bütün işlemleri halledeceğim.
Alacağım da şey diyor.
Ne anneciğim?
Kurs olacak bir şey.
Tabii on buçukta kurs var. Ama dokuz buçuk şu anda saat. Biz yetişeceğiz inşallah kursa.
Bir saat var daha yetişir.
Ha ha yetişiriz. Ee, ben hemen kaldırdım Rüzgar'ı aslında. Havuzdan çıktıktan sonra halledeyim dedim ama ya bu sefer gün komple çarşıda geçecek. Dedim ki en iyisi mi sen çık. Oğlanı hemen şeysini al oradan. Sağlık raporunu bir aksilik çıkmadan.
Ondan sonra rüzgarım havuzdayken de evde iki tane vesikalık resim buldum. Üç tane lazımmış. Bir tane bastırtabilirsem onu bastırtacağım. Nüfus cüzdanı örneğini alırım. Fotokopisini çektiririm. İşlemlerimizi hallederiz. Ondan sonra doğru akşamda saat altıda şey idmana. Oku, neydi be? Dur, ha, futbola idmana. Söyle annem şimdi, konuş kuzum. Konuş annem. Unuttun mu yoksa? Ağzını yerim. Hatırlayınca söylersin, tamam mı kuzum? Hadi bakalım biz gidiyoruz vallahi, inşallah yetiştirebiliriz havuzdan önce. Yetiştiremesek de hocaya yazacağım, mesaj atacağım. Hocam diyeceğim böyle böyle.
Beş mi dakika?
Ona göre bir beş on dakika şey yaparız. Geç kalırız, bir şey olmaz artık, ne yapalım.
Kaç dakika çıkacak?
Saat ona çeyrek var. Burası annem. Ona çeyrek var. Geldik. İnşallah doktorumuz vardır da bir sağlık raporu alabiliriz bundan, bakalım. Ee, bizim rapor işimiz pazartesiye kaldı. Kendi doktorumuz yok. Başka bir e, doktora yönlendirdiler bizi. O da haklı olarak dedi ki kan tahliliyle dedi o raporu veriyorum dedi. Televizyonlarda dedi görüyoruz ya dedi. Hani kalp krizi falan dedi geçiriyorlar dedi. Ben o riski almak istemiyorum. Çocuğun sağlığıyla oynamak istemiyorum dedi ki helal olsun. E, kan tahlili dedi pazartesi günü olduğu için dedi. Pazartesi günü de zaten dedi sizin kendi doktorunuz geliyor dedi. Ona gidersiniz dedi. Onunla dedi çözersiniz. O şekilde yapalım dedi. Ben kan tahlili olmadan vermiyorum. Günü de pazartesi olduğu için bugün yapamıyorum dedi. Şimdi şey yapacağım. Aslında ben önce çocuğu doyurayım. Yarım saatimiz var havuza da. Ondan sonra resim işlerini falan hallederim. Ee, şuradan şey de bak, şey var bak, Kardeş Pastanesi var. Oradan bir şeyler alacağım yavruma. Yarım saatte bir karnını doyurayım. Ondan sonra havuza geçer o. Ben de nüfus kayıt örneğidir, işte fotokopisidir, resmidir. Onları ayarlarım bakalım. Efendim yavrucuğum.
Yemeği yedikten sonra direkt gideyim.
Ha, ha, yarım saatimiz kaldı zaten. Belki de yirmi dakika.
Erken gideyim şey yapayım.
Heh.
Onlar çantayı ver, ben kendim gideyim şey.
Bak, bakarız. Ben seni bir içeri vereyim ondan sonra. Benim bir içim rahat etsin.
Ben girerim anne şey.
Bakarız, bakarız kuzum, bakayız.
Kapının orada beklerim o zaman.
Tamam, kapının önünde bekleyeceğim annem, tamam. Şundan istedi bak oğlum ama bir tane şey yaptım. Aldım dedim iki tane yersen. Aslında yer iki tane de. İki tane dedim yersen dedim. Al anneciğim kartı. Kartı al kuzum. Ee, bir dakika. Şifre niye ister ki? Tamam, işlem de onaylandı. Ee, bundan aldık bir tane. Eğer dedim iki tane yersen dedim şişersin oğlum, yüzemezsin dedim. Ee, kartı da aldık. Tamam, fişini de alayım. Teşekkür ederim. Ha anneciğim. Ne? Ha ha hadi gel. Şimdi gidiyoruz. Şeyde e, havuzun önünde yedireceğim. Oraya kadar gidelim. Şuradan benim kendi ihtiyacım var. Onu da alayım. Gel annem, geçelim karşıya.
Heh. Aslında halledebilseydik bugün iyiydi de. İşte olmadı. Pazartesi günü artık iner. Hallederiz paşamla. Gel anne. Gel, araba yok, gel. Hadi bakalım. Oğluşumu vereceğim dediğim gibi hükümet binası, fotoğrafçı. Ondan sonra karta para çekeceğim. Karta para atacağım. Of of of, var da var. Yıldız'ın işi bitmiyor bacım. Allah'ım sağlık versin de işlerimiz bitmesin yeter ki.
Benim de işim.
Ha kuzu?
Benim de işim.
Vallahi ya benim oğlum bir de şeye gidecek ama bugün işte dediğim gibi evrakları veremeyeceğiz. Ee, bugün kayıt olamayacak yavrum artık pazartesiden sonra. Pazartesi mi vardır, çarşamba mı vardır şey bir daha? Bence pazartesi vardır değil mi? Ha, pazartesi hallederiz işte. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Önce şu nüfus kayıt örneğini alayım. Belki de şu anda kepaze oluyorum ha. Belki de buradan alınmıyor, bilmiyorum. Dur bir bakayım. <laughs> Buradan alınıyor diye buraya geliyorum ama. Ay pek böyle evrak belge konusunda <laughs> pek bilgili olduğum söylenemez. Kepaze oluyorsam da sakın gülme, tamam mı? Rezil kepaze olmadan bunu hallettim. Şimdi bacım gidelim doğru fotoğrafçıya. Oradaki işimizi halledelim. Sonra simit alalım. Sonra e, para çekelim. Ondan sonra parayı karta yatıralım. Tabii ki dolmuş kartına. Ondan sonra da inşallah rüzgarımı aldıktan sonra hemen şuradaki otobüs durağından doğru eve. Yani tahminim öyle. Geçen gün demiştim ya, yaya geçidinden geçerken çekeceğim. Kim yol veriyor, kim yol vermiyor. Ona göre emniyete gideceğim demiştim ya. Bugün bir kere daha karar verdim, inan ki yapacağım onu. Onu yapacağım. Şuradan şimdi karşıya geçerken bir kere daha karar verdim. Neyse, parayı çektim. Karta yatırdım. Şimdi gidiyorum şuradan simit alacağım. Ama ben yiyemiyorum tabii. on ikiyi altı geçe yiyeceğim bugün yemeğimi. Acım aç. <laughs> Simitimi de aldım tam tamına altı tane. Hadi gidelim. Artık biraz e, kapıda otururum. Ondan sonra yukarıya çıkarım. Biraz oğlumu izlerim. Ondan sonra da dediğim gibi. Kaç sefer dedim hatırlamıyorum. Bugün papağan gibi aynı şeyleri söyledim ama. Ondan sonra da eve çıkarız zaten. Hemen şuradan duraktan binivereceğim hemen. Hiç çarşı içine falan daha girecek halim yok. Sıcak zaten insanı mahvediyor. Dedim ya bir de acım aç. <laughs> Olsun. Yapacak bir şey yok. Bazı şeylere ulaşmak için bazı şeylerinden feragat etmen lazım. Ben de etmeye çalışıyorum. Ne yapalım? Ee, biz birinci durakta denk geldik. Abla sen nereye gidiyorsun?
Ve
<laughs> Yemek kim hazırlayacak?
sen,
<laughs> Ee, saatin de geldi. Ne olacak?
o senin problemin, benim değil.
Doğru. Benim problemim olduğundan zaten altı tane simit aldım. Şuradan da birinci duraktan da Seç Market'ten peynir aldım. İki tane. Abdullah yumuşacık ekmekler taptaze. İki tane de ekmek aldım. Sıcacık bir gör. Nevzat'ı da aradım. Oğlum dedim, sen de çay koyuver dedim. O da çayı koyuyor şimdi. Köpük kısacağım açlıktan. O derece acıktım ama olsun, dediğim gibi bazı şeylere ulaşmak için açlığımdan feragat ediyorum. Öyle diyeyim sana.
Neyse bacılarım. Vallahi şurada denk geldik. Neyse Rüzgar'ı zaten gönderdim, sen dedim git oğlum. Ay eve gideyim, güzel bir yemek yiyelim. Güzelce yemeğimizi yedik. Oh, Abdullah gitti. Ben de o gittikten sonra şöyle dedim azıcık. Televizyon seyrettim biliyor musun? Şeyi çok seviyorum ben, sandık kokusunu. Onun böyle tekrarları var. Onları izlerken şurada yere doğru uzandıydım. Abdullah gittikten sonra içim bir geçmiş. Bir baktım bir on beş yirmi dakika kestirmişim orada. Ama ilaç gibi geldi diyeyim sana. Bir de başımıza ne geldi? Hani dedim ya Rüzgar'a sen önden git oğlum dedim diye. Rüzgar'ım parka doğru girmiş. Biz de parkın hemen yan tarafından doğru geldik eşimle. Sen çocuk beni orada bekle parkta, eve gelme. Eve geldik çocuk yok. Allah Allah, nerede gidiyoruz bu? Ondan sonra babası gitti. Parkta bulmuş çocuğu. Anneme bir şey oldu diye aklı oynamış çocuğun ya. Ben hani oğlum sen önden git deyince o beni eve kadar gitmedi, hani şurada bekle diyor zannetmiş. Ben tekrar markete döndüydüm. Peynir almaya işte. Ondan sonra kız aklı çıkmış, markete gitmiş tekrar benden sonra gelmeyince. Eve bir geldi, kız bana bir sarıldı. Anne sana bir şey oldu zannettim diye. Kız nasıl korkmuş çocuk. İşte parktan giriversene be Yıldız. Çocuk belki orada seni bekleyecek ama aklıma gelmedi hiç. Kur'an çarpsın gelmedi. Neyse şimdi bulaşıklarımı şey yapacağım. E, boşaltacağım. Gitmeden çalıştırmıştım bunu da. Ondan sonra şey e, yemek işine girişmem lazım. Evi kaldırdım. Evi şöyle bir süpürmem lazım. Siler miyim bilmiyorum çünkü saat üç buçuk oldu. Ee, ondan sonra ne yapacağım? Makinenin sekiz dakikası kaldı. Telde kuruyanları koydum. Yatağın üstünde duruyorlar. Onları şey yapacağım. Katlayacağım. Yerine koyacağım. Örgü videoları ta elimi sürmedim. Özeti bu. Bugün gene çok işim var. Bugün gene Yıldız'a durdurak yok. Gerçi hiçbirimize yok da. Vallahi bilmiyorum. Bazen böyle e, gezmelere falan gidiyoruz ya. Diyorum ki acaba evde hangi işim kaldı? Anladın mı? Sürekli böyle hani böyle bir iş yapıyoruz ya. Bir yere gidince evdeki işlerim kaldı zannediyorum. Kapıyı da çek de gidiver işte. Değil mi? Gez toz. Olmaz. Aa, olur mu? Olmaz. Neyse bacım. Şey bayağı bir kumunu atmış. Dağı mancarı topladık ya sabah giderken. Bayağı bir kumunu atmış. Leğenin dibini görsen. Leğenin dibine inmiş ne var ne yok. Onu şöyle bir beş altı defa daha ıspanağımsı gibi yıkayacağım. Sen şöyle geri git. Hah, orada dur. Onu yıkayacağım. Onun yemeğini yapacağım. Şey almıştım. Tavuk bacağı. Yine marketten tavuk ayağı aldıydım. Şöyle tavuk paket var ya, onlar indirimdeymiş. Ondan aldım. Belki de şimdi diyorsunuzdur sen de tavuktan başka bir şey bilmiyorsun diye ama yediklerini yapıyorum bacım, ne yapayım? Ne yerlerse onu yapıveriyorum, ne yapayım?
Oh öyle işte. Bu arada ben şeyi de halledemedim. Arada sana onu söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Koşturmaktan belki de şey yapmadım. Söylemedim. Ee, Rüzgar'ın sağlık raporu işi olmadı. Niye olmadı? Çünkü doktorumuz yoktu. Başka bir doktora yönlendirdiler bizi. Ee, onda da işte doktor şey e, kanla şey yapacaktı. E, kana bakıp yapacaktı. Raporu verecekti. Herhalde bir yere söylediğim gibi. Birazdan izleyip bakarım. Ondan sonra e, aslında şöyle diyeyim sana, kana bakıp vermek istiyorum raporu dedi. Bence en mantıklısını yapıyor. Vallahi takdir ettim. Çünkü dedi bu televizyonlarda dedi, hani dedi oluyor ya dedi çocuklar kalp krizi falan geçiriyorlar dedi. Ya dedi onun gibi bir şey olursa dedi ben dedi bunun sorumluluğunu nasıl alırım dedi adam. Allah bin defa razı olsun. Şimdi bizim doktorumuz eğer baktım istemezse bizim aile hekimimiz, ona diyeceğim hani hocam önce bir kan isterseniz şey yapalım. Çünkü bizim doktor biraz böyle e, koronadan sonra insanlara yaklaşmak istemiyor aile hekimimiz. Böyle uzaktan genelde tedavi etmenin yoluna bakıyor. E, hemen zaten gittiği zaman antibiyotik falan da yazı veriyor sağ olsun. E, belki o kan tahlili falan istemeden yaparım derse şey yapacağım, hani hocam diyeceğim bir kan tahlili yapalım ondan sonra. Çünkü hatta o hoca bile dedi. Belki dedi hani e, o bizim hoca, hoca için belki o dedi kan falan istemeden yapar ama dedi. Ben dedi hani o sorumluluğu alamam dedi. Ben de dedim Allah takdir ettim sağ olsun. Allah razı olsun. Hemen böyle alaçapat raporu verip yollamadı yani. Hak helal olsun, takdir ettim adama. Neyse bacılarım, valla şunları yerleştireceğim. Dediğim gibi makinenin kaldı altı dakikası. Bu da ne demek oluyor? Yıldız iki dakikadır konuşmuş. Ee, şey yapayım, bunları yerleştireyim. Şunları zaten toparla dedim, akıttım. Akıtmayınca yıkamayı bu. Ya deterjandan ya makineden. Ee, onları şimdi makineye atacağım. Yerleri hangi ara sileceğim? Yemeği hangi ara yapacağım? Yoksa işte örgüleri hangi ara çekeceğim? Yemin ediyorum biliyorsam yüzüme tükür. İnşallah yetişecek bu işlerde bugün bakalım. Bir tane ay sana gördüm, sen de mi yıkanacaksın? Şurada dur. Su dolduruyorum da yukarıdan bundan. Ee, bir tane bacım yazmış. Ee, erkek çocuk, yani böyle iki tane erkek çocuk evde üç erkek olunca zor olur diye. Hakikaten çok zor. Toplanmayan şey arkaları. Hatta gece Nevzat kendine Nescafe yapmış. Ocağa süt taşırmış. Şimdi az önce ocağı sildim o en küçük gözünü. Bak şu sapsız şeyi de yapmış. Bunun dibini de yeni cifle, ama şey, cif diyorum. Yeni terledim de çıkardım. Hep yakmış bunu. Artık o <laughs> sütü nasıl ısıttıysa gece mesaisine kaldı herhalde. Bilgisayarla oynamış. Bayağı bir batmış yani ocağa. Seni anlayacak gündüz dağıttıkları yetmiyor, gece de devam ediyorlar. İnan ki bak. Olsun, sağlıklarını versin Rabbim de yarın bir gün de bugünleri ararız. Rahmetli anam öyle diyordu. Biz masada böyle genelde bunu söylüyorum size. Biz böyle e, üç kardeş, annem babam aynı masada yemek yerken rahmetli anacığım derdi. Biz bazen böyle itişirdik biliyor musun? Didişirdik yani masada. Derdi ki yarın bir gün hepiniz bir yere ayrılacaksınız, bu masayı çok arayacaksınız derdi.
Ben de öyle diyorum şimdi. Bugünleri ararım yani, evlatlarımız yanımızda, canımız sağ, Allah'ıma şükürler olsun. Hani ben şimdi erkek kardeşim gemide. Dün aradım, Bangladeş'teyim abla dedi. altı ay gemide duruyor. Bir, bir buçuk ay falan kaldı, o gemiden inecek. Babam köyde, kız kardeşim Kütahya'da. Kardeşim dünyayı geziyor gemiyle beraber. Hadi dördünü topladın, anam nerede? İstesem de adam artık geri getiremem. Neyse bacım, o konulara girmeyeceğim. Girdikçe çünkü böyle içime şurama böyle bir şey oturuyor. Ben şu işlerimi halledeyim. Ee, diyorum ya, hangisinin ucundan tutacağımı bilemiyorum ama Rabbim sağlık versin de baş edelim ama şöyle diyeyim, telegöle batıyoruz şeye. İnan ki hava da sıcak, insanın iş yapası da gelmiyor ama maşallah çenem de çalışıyor. Neyse canım, ben birazdan gelirim. Şunu ikinci defa suyun içinden aldım. Ee, acayip kum çıkartıyor. Ay böyle bir şey yok ama tadı da çok güzel oluyor tabii. Tavuğun da altını kısım, bunu da davula atıvereceğim. Şey hatta biraz açayım ya, bunun altını çok kapatmışım şöyle. Suyu da mı az gelmiş kız, su ekleyeyim dur. Bunun suyundan, çünkü pilavım var da et suyuyla yaptığım. Bunun suyundan da şey yapacağım. E, çorba yapacağım, tarhana çorbası. Çok severimkiler ama bu sefer de çok oldu. Neyse e, bu biraz daha suyun içine beklesin. Mutfağı zaten toparladım. E, beyazları çıkarttım. Onları takacağım şimdi. Buraya da oğlanın formaları falan var. Renkleri attım da. Şimdi onları çalıştıracağım. Vallahi öyle çok kirli olmayanları şu ekspreste yıkayıveriyorum bak bunda. otuz derecede. İlave su falan da koymuyorum. Hızlı program alırsam on beşe falan düşürüyor bunu ama hiç gerek yok. yirmi sekiz dakika ideal. Bunlar da şimdi oğlanın şeyleri, formaları yıkansın. Çünkü altıda şeysi var. E, itmanı var onun. Dedim ya zaten videonun açılışında. Dedim mi kız? Dedim herhalde. Şimdi şu çamaşırları da şuraya takayım bir. Diblemi de yapmaya başladım. Ee, şimdi soğanımı kavurdum güzelce. Pul biber koydum içine. Biraz pul biberle şöyle kokusu çıkana kadar çevirdim. Üstüne bir de salça koydum. Şimdi şöyle sıkıp şeyleri koyacağım. E, mancarları koyacağım. Böyle. Oh, oh, oh. Vallahi oh. Güzelce şunu sıkayım. Heh, tavuğum da bir taraftan pişiyor. Onu da birazdan hemen davula atarım. Zaten haşlandığı için çabuk pişiveriyor. Patatesli yapacağım. Karışık. Şu elimi bir yıkayayım fazlasını. Ay makinede su alıyor. Tüh, su az geliyor. Heh. Bunu şöyle bir çevireyim. Biraz öldüreyim bunu. Üzerine bulgurunu vereceğim. Üzerine suyunu çok vermeyeceğim zaten. Az vereceğim. Genelde ben bunu yapıyorum. Gene hani beni hep izleyen takipçilerim biliyorlar da. Hani yeni gelenler oluyor. Allah razı olsun. Hepsi hoş geliyor. Sefa geliyor kanalıma, evime. Onlar için de şöyle bir paylaşıvereyim dedim. Oh mis mis. Hemen bunun üzerine bulgurunu da vereceğim. Beraber bir hallolsunlar. Şu kadar bulgur koyacağım. Bulgur fazla olunca güzel oluyor.
Ha, bu da tamam. Oh oh, mis gibi kokmaya başladı bile. Darı mancarı soğanla buluştu ya. Bazen sirken mancarı diyorlar, bazen darı mancarı diyorlar. Ya ikisini de diyorlar işte. Ama çok güzel oluyor. Oo, şöyle bir çevireyim, az bir ölsün bu, bir kavrulsun. Hemen üstüne suyunu tuzunu vereceğim zaten. Abdullah'ın da dolapta pilavı var. Yanına bir çorba yapacağım sadece. Ben o beyaz pilavdan yemem, pirinç pilavından da bundan yerim. E kudurdu mu zaten ikisini de yiyemezsin değil mi Yıldız? Heh. Çok fazla döndürmeyeceğim. Hemen üzerine suyunu vereceğim ben bunu. Suyunu da verdim. Altını da çok fazla açmadım. Ağır ağır şöyle kendi kendine bu hallolsun. Şöyle dur. Heh. Hafif açayım. Oh tamam, mis gibi. Ay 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 ay. Bu da bir taraftan pişsin. Bunu da davula verelim. Sonra şunları asacağım. Of, bir kat daha çamaşır var. Abdullah'ın iş çamaşırları. İşten böyle şey getiriyor biliyor musun? Çamaşır getiriyor. Bak göstereyim sana. Bak şunlara bak. Görüyor musun? Geçen gün arızaya gittim dedi ya, şu çamura bak. Of neyse. Bunu da atayım. O kadar çok şey yok. Çamur yok da. Yani akıtmaya gerek yok. Bunu da şöyle yine aynı kısa programda çalıştıracağım. Ay dur deterjanı koyayım. Şunu şöyle yarısını koysam yeter. Şey bayağı büyük çünkü onu gelirken getirdiler de. Deterjan kabı bayağı büyük. Bunu da şöyle yapalım. Bu da yarım saatte hemen yirmi sekiz dakikada hallolur. Hadi sen kız. Kapan mı kapanmadı? Heh, tamam. Hadi bakayım sen de yıkasın. Sen de asalım tamam. Ay mis gibi koktu. İnan ki mis gibi koktu. Şöyle bunun için altını kapatayım. Bu biraz daha böyle şeyle demlensin. Kısık ateşte demlensin. Oh mis. Kuzum. Senin idmanın bitmemiş miydi daha?
Değil arkadaşlarımla sohbet ediyordum. Onların evi uzakta da.
Vay be, nereye kadar gittin? Üstün ıslak mı?
Anne bir yere gitmedik ki.
Forman ıslak mı?
Evet.
Sanki biraz terlemişsin. Hemen duşa gir annem, tamam mı?
Ne biraz da be.
He?
Sahne etrafında iki tur koştuk, ısındık, maç yaptık.
Sen ne yapıyorsun? Dur. He. He anneciğim.
Sahne etrafında iki tur koştuk.
Dur. Zorba. Evet.
Direkt ona yaptık. Sonra ısınma hareketleri yaptık, maça başladık.
Aferin annem. Tamam kuzum.
Top sektirdik, diğerlerini izledik, paslaştık.
Bayağı yoruldun yani. İyi bakayım. Hadi annem sen duşunu al güzelce.
Baya değil.
Heh.
Çok baya baya.
Yerim ben seni. Neyse bacılarım. Ee, valla bugünü de böyle bitirelim. Hatta şu flaşı da kapatayım. Ee, bugünü de böyle bitirelim isterseniz.
Açım ben ama.
Tamam, yemek hazır annesi.
Banyonu yap. Önce banyonu yap.
Banyonu yap, duşunu al. Yemekler hazır yavrum. Bak yıkadığım çamaşırı görüyor musun?
Ay. He? Bak. Bunlara çok takılıyor. Bak şu grilere çok takılıyor zorba. Bizim bu beyazlara bir şey demiyor da. Bak bak şimdi. Bak ona bak, ona da taktı. Bak ona bak. Bak görüyor musun bak nasıl nasıl hırlaşıyorlar bak. Nasıl gidiyor peşine bak. Vallahi dediğim gibi bacılarım bak Allah aşkına bak şu duruşa bak. Abdullah bir gelip bakar mısın şuna? Bu nasıl bir şey ya? Bu ne şimdi? Bu ne bu? Ha? Bu ne? Bu ne oğlum? Hadi bakalım bacılarım, günü böyle bitirelim. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Size şöyle iki yüz ikiler manzarasıyla veda edeyim. Ay bir şeye bastım. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Benden yana hakkım varsa yüz bin kere helal olsun. Siz de sakın helal etmeden videodan çıkmayın. Oldu mu canlarım? Hadi görüşürüz inşallah. Yarın yine böyle bu saatlerde.